Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Teşekkür ederim. Sizlerle kanalımla ilgili birkaç düşüncemi paylaşmak üzere iletişime geçiyorum. Toplum olarak emeğe saygıya önem veririz. Kanalımda ürettiğim içerikler de bir emek içeriyor. İzlediğiniz ve fayda sağladığınız bir videoyu beğenmek, o videoyu hazırlayan kişinin emeğine saygı duymak ve o kişiye teşekkür etmek anlamına gelir. Artık en sevdiğiniz programlarla ilgili videolarım bile bir ay içinde en fazla üç yüz küsür izlenme ve yirmi küsür beğeni alıyor. dört yılı aşkın bir süredir bin civarı içerik üretmiş ve yirmi bir bin küsür abonesi olan bir kanalın videolarının bu seviyede izlenmesi ve oldukça az beğeni alması normal midir? Neden benim kanalım yorumlarda sizlerden gelen övgü dolu sözlere bağlı olarak hak ettiği izlenmeyi ve beğeniyi almıyor? Neden benim kanalımda benim harcadığım emeğe teşekkür edilmiyor? Yeni açılmış iki yüz civarı aboneye sahip grafik tasarım kanallarının bile günde ortalama beş yüz küsür izlenme ve otuz küsür beğeni aldığını gözlemliyorum. Benim kanalımın ise bu değerlere ancak bir ay içerisinde ulaştığını düşünürsek kanalım yeni açılmış kanallara göre bile oldukça başarısız bir kanal. Yanılıyor muyum? Elbette ki ben içeriklerimi bir hobi olarak üretiyorum. Bu işi severek yaptığım ve sık içerik ürettiğim için sizlerden her videom için çok izlenme ve beğeni istemiyorum. Bunun farkındasınızdır. Ancak bunu sizden sürekli istememem, benim emeklerime karşılık olarak bir fare tıklaması uzaklığındaki bir beğeniyi almamamı gerektirmiyor. Tam olarak kendim için istemesem de kanalımın YouTube algoritmalarında önerilmesi, öne çıkarılması ve büyümesi için lütfen fayda sağladığınız videolarımı beğeniniz. Toplum olarak emeğe saygıyı severiz. O halde kanalımın da bu emeğe saygıyı sizlerden gelen övgü dolu yorumlara yönelik olarak hak ettiğini düşünmekteyim. Aksi halde kanalımın artık ömrünü tamamlamış, kitlelere ulaşamayan, izlenmesi ve beğenisi oldukça az, başarısız bir kanal olduğunu düşüneceğim ve bu başarısız kanal için hobi olarak bile olsa içerik üretmenin bir anlamı olmadığını düşünmeye başlayacağım. Hepinize iyi öğrenmeler dilerim. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.